Much Alihan abim. Thomas, bu alemin kralısın yazıyorlar. Bu gecenin tahtına yine ben oturacağım. Bu gece yine kral benim ben. Keltoş! Benim kral koltuğumu hazırlayın ulan, koltuğa oturmaya gidiyorum. Vur. Oyna, oyna. Keltoş, oyna. Oyna.
Alo. He, arkadan daha Ajdar Nur kapatıyor demek.
Yalan. Ege Bey 35 thank you. Mami Kaos thank you. Ice thank you. Mami Kaos. Fly İbrahim thank you.
Hangi kelimeymiş? Hangi kelime o?
Süslü thank you. TC Ahmet Yaman adamsınız. Samuray.
Sen o kelimeyi bulamaz mısın orada neymiş? Biz söyleyelim burada.
Bir dakika.
Thomas, senin bir kelime söylemen lazımmış hediyelerin açılması için. Senle Ajdar'ın arasında geçen o sırlı kelime ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle çabuk.
Ama şeyli ex aşkım.
Hediyeleri açtır Thomas. Bak yoksa bu
O zaman şöyle yapalım bunu. Bir dakika, Ajdar Nur söylemesi lazım. Ben seni bu PK'mız bitsin. İki el kaldı. Ondan sonra Ajdar Nur'u alacağız. Ajdar Nur söylesin. Şu an PK'ya devam.
Hayır, hayır.
Devam.
Şu an konfeti geldi.
PK'ya devam.
Konfeti gelmeye başladı.
PK'ya devam. 5-0 5-0 5-2 yapayım ben sana.
Arkadaşlar bir de motor atın. Motor atın şimdi motor.
Arkadaşlar Lan lan geldi lan. Aa!
He?
Hediye geldi.
Nasıl? Ben hediyeler gelmeye başladı işte. Hediyeler gelmeye başladı şu an. Hızlandıralım biraz.
Ege Bey 35 thank you. Vur. Vur gelsin.
Ama bir bakın şeyler aslanlar da açılsın, motorlar da.
Arkadaşlar, Bu el 4 olacağız.
Ya bunları teknik hileleriyle uğraşmaktan başka bir şey yapamıyoruz ki biz.
Öbürü el son PK olacak. 5-1 atalım buna. Bu gecelik kral koltuğunu teslim etmeyelim, buna devretmeyelim.
Tabii şey yapamıyorlar bunlar. Kendini rahat bıraksalar biz onlara fark atacağız.
Kral koltuğumuzda bu gece oturmaya devam edeceğiz.
Biz kirpiye fark atacağız. Kirpi onun için korkudan böyle şey yapıyor. Evet, Simon Musk geldi, gelebildi.
Aa.
Oh. Simon Musk geldi. Motor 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 motor. Motor.
Serdar İlhan adamsın Serdar İlhan. Adamsın kafasına bir dakika ne diyor bu kafasına göre thank you very much.